Takımın idman temposunda bir problem var mı? Yani bununla ilgili bir ekstra çalışma yapmayı düşünüyor musunuz?
Evet, bir sonraki maçımızı erteleyip bir haftalık ekstra çalışma yapmayı düşünüyoruz. Yani bununla ilgili çok fazla konuşuluyor tabii ki. Yani üç günde bir maç oynuyoruz. Yani burada şeyi de deniyor, yani takım yeterli yüklemeyi yapmıyor diyor. Aslında ne kadar iyi dinlendirebilirsek oyuncuyu, çünkü pazartesi maç oynadık, perşembe maç oynuyoruz, pazartesi bir daha maç var, sonra perşembe var, tekrar pazar var. Yani burada tabii ki bilimi herkesin bilmesi gerekmiyor ama doğru şekilde değerlendirmek gerekiyor. Sezon başından beri hep üç günde dört günde bir maç yapıyoruz. Bunun yanında e, tabii ki sakatlıklar, eksiklikler, farklı şeyler oluyor. Bu iki maçtaki koşu mesafemiz mi düşük şeye göre, rakibe göre? Hı? yüz dokuz kilometre bugün koştuk. Evet. Yani bu fiziksel olarak ben geride olduğumuzu düşünmüyorum. Yani e, tabii ki dediğiniz gibi işte yüz on beş kilometre koşmuş. Yani yüz yirmilere falan çıkan takımlar da oluyor ama bir maç önce bir eksiklik tabii ki. Maçı on kişiyle bitirdik. Ama e, bazı oyuncularımızda performans düşüklükleri var. Bunu da çok net bir şekilde görüyoruz.